Arkadaşlar biz gene tramvaya bindik. Gerçi bir durak için binmiş olduk ama olsun. Sonra tam olarak dokuz dakika gösteriyordu konum. Aşağı yukarı o kadar yürüyüp Arkeoloji Müzesi'ne geldik. Bakalım içerisi nasıl? Yorumlara biraz baktım ben Google'dan ama e, ön yargılı olmamak lazım. Yani biraz küçük olduğunu söylediler. Yine de bence görmeden gidilmemesi gereken yerler. Bir şehre gittiğinizde eğer böyle bir müze yapılmışsa yani gezin derim, nacizane tavsiyem. Şurada da bakın çektim, görüntülerde olacak. Tek minaresi kalmış, yıkılmış bir cami var. Buranın da çok güzel işlemeleri. Bakın gösteriyorum şöyle. İnşaat halinde zaten, büyük bir ihtimal yapacaklar. Şimdi giriyoruz.
Ama güzel yapmışlar değil mi?
Odalara girdiğiniz zaman da böyle cam bölmeler var yerlerde. Bunlar su borularıymış arkadaşlar. Sanırım ısıtma amaçlı da kullanılmış. Mesela bu bir oda, eserler var. Aynı zamanda tavana bakın. Yine bir kubbe şeklinde ve inanılmaz güzel bu odacıklarda. Medresenin odaları oluyor bunlar. Mesela bu odadan çıktığınız zaman geldiğiniz yer yine bu avlu. Yani avlu değil de pardon, yanlış söyledim. Bakın şöyle yakından göstermek istiyorum. Gerçekten kamerada yansıdığından bin kat daha güzel. Umarım birebir gelip görebilirsiniz. Bakın buradan da içerisi gözüküyor üst pencerelerden. Bu beyazla boyanan yerler kalmamış. Yani günümüzde kalan yerler bu taş kısımlar. Normalde bütün bir tavan. Her taraf bunlarla bezeli. Bakın şurada yarım kalan yerleri görüyorsunuz. Hepsi de el işçiliği. Şu an güneş yansıdığı için rengi anlaşılmıyor bile telefondan. Bütün bir tavan. Her taraf bu şekilde. Boş bir kısım dahi yok.
Bakın her yerinde bir detay var. Her yerinde bir detay var. Şöyle bak göster, hem konuşup hem göstermeye çalışıyorum. Çekimler biraz sallanıyor olabilir ama hani burayı anlatarak gezmek istedim. Burada da bu odada da mesela bakın fırın var. Eğilerek geçiyorsunuz. Burası daha aydınlık. Şu şekilde cam yapmışlar. Tabii bu cam sonradan mı yapıldı bilmiyorum. Burası seramik fırını olarak geçiyor. Burada da bakın yine cam bölme, aşağıdan sanırım ısıtma şeyleri oluyor. Bu odada bu şekilde. Ben yine her detayı çekmeyeceğim. Bilerek hani gezip görmek isteyen olursa ona da deneyimleyecek alan kalsın. Ama şu seramiklerin güzelliğine bakar mısınız ya? Karatay Medresesi'ni yaptıran Celalettin Karatay'ın türbesi de Karatay Medresesi'nin içinde bulunuyor. Doğum tarihi bilinmiyor. Ölüm tarihi belli. Düşünün ne kadar eski, o yıllarda dahi böyle bir medrese yaptırması bence harika bir olay. Yine buranın tavanı da çok güzel. Burada da yine odaların üstündeki kapılarda pencereler bulunuyor. Tekrar selam arkadaşlar. Bugün o kadar yoruldum ki Şems'e gittik. Karatay Medresesi'ne gittik. Konya Arkeoloji Müzesi'ne gittik. Bir de Konya Panorama Müzesi'ni görmek çok istiyorum. O da Mevlana'nın türbesinin yakınındaymış. Şimdi zaten oralardayız. Bir kafe bulduk. Burayı ben iki gündür görüyordum. Ee, burada oturalım, mola verelim dedik. Çünkü yemek yiyecek kadar da aç değilim. Bakalım böyle yani. Biraz dinleniyoruz. Telefonumu şarj ediyorum. Ama ben felaket bir haldeyim. Annem benden daha iyi durumda yani, öyle diyeyim. Ben çok yoruldum. Çok çok yoruldum. Niye bu kadar yoruldum bilmiyorum ama çok yürüyoruz. Normal bence. Ay düşürüyordum telefonu. Arkadaşlar biz üç günlük tatilimizin iki gününde e, Nezih Konya mutfağında yemek yedik. Çok da beğendiğim için size mekan önerisi olarak tavsiye etmek istedim. Yemekleri yemeden önce çekemedim ama gerçekten her şey çok güzeldi. Hatta başka bir yerde yedik dün mesela, orayı beğenmedik.
Ee, kesinlikle burası daha güzeldi. Zaten meşhurmuş. Annem de daha önceki gelişinde burada yemiş. Yani tavsiye ederim, eğer Konya'ya ilk kez geliyorsanız ve yemek yiyecek bir yer ararsanız etli ekmek, fırın kebabı vesaire, e, bence bir burayı değerlendirin. Evet arkadaşlar, biz odaya geldik yemek yiyip. Pamuk almadan gelmişim tatile. İki gündür yüzümü temizleyemiyordum. Bildiğiniz duşta sıcak suca, sıcak suda yıkamıştım. Bugün gidip e, pamuk aldım. Ben her video çektiğimde ezan okunuyor. Şimdi şununla, ben hep bunu kullanıyorum senelerdir. Yüzümü temizleyeceğim. Zaten pek bir makyaj yapmadığım için sadece temizleme amaçlı yapıyorum. Ondan sonra da yine odadayız, dinleneceğiz. Zaten yarın dönüyoruz. Yarın da işte bir yerlere uğrarsak, uğrayabilirsek uğrayacağız. Açıkçası uğrayabilecek vaktimiz var. Çünkü e, uçağımız bayağı geç bir saatte akşam. O yüzden işte otelden çıkma durumumuza göre ayarlamaya çalışacağız. Böyle. Günaydın arkadaşlar. Bugün uçağa bineceğimiz gün, gezeceğimiz son yerlerden birine geldik. Şimdi giriyoruz. Cami burası. Burası Alaaddin Camii arkadaşlar. Alaaddin Tepesi'nde bulunuyor. Şansımıza otele iki dakika yürüme mesafesindeydi. Bugüne kadar gelmediğimize pişmanız. Aslında vakit olmadı diğer yerleri gezdiğimiz için. Bugün de gitmeden mutlaka Alaaddin Camii'ni görmek istedik. Geldik. Şimdi Alaaddin Camii'nin içindeyiz. Çok güzel. Konya'ya gelirseniz mutlaka gelin. Dün gittiğimiz medresede, Karatay Medresesi'ndeki taşların aynılarından buranın içerisinde de var, kubbe bölümünde. Yine el işçiliği ve çok güzel.
Hiç böyle bir cam görmemiştim. Bakın şöyle.
Büyük bir varlıksın ki sen gök kubbeyi hiçbir ayağı olmadan başında tutuyorsun.
Burada kurulurken e, kuranların söylediği şeyleri anlatıyor abi.
Ancak ayakta tutabiliyoruz.
Bakın.
Dolayısıyla kubbe Cenab-ı Allah'ın
Şimdi bakın burası o kadar tarihi ki Selçuklu'da şu çiniler yapılıyor. Sonra bu kubbe yıkılıyor depremde, onda bunda. Osmanlı döneminde bu çiniyi yapan ustalar bulunamadığı için şu kısım boya tekniğiyle, sulu boya gibi böyle boyama tekniğiyle yapılıyor. Ama buralara dokunulmuyor. Zaten yakından videoda anlaşılmıyor. Eksikler var.
Burada sohbet yapmıştır.
Bakın şöyle.
Dolayısıyla bizim mihraplarımız
Bakın arkadaşlar, beş yüz metre yukarıda olduğumuz için şu an mesela caminin dışına çıktığınızda hemen göstereceğim. Bakın böyle bir şey var. Ben normalde bunlara yaklaşmaktan korkarım, Musti bilir. Bakın burası sonsuz bir kuyu şey. Ama normalde şey seviyesinde, anlatabiliyor muyum? Yani normalde ayak seviyesine sonradan getiriliyor. Ve şu, şu stilde bir kendime mumluk aldım. Çok hoşuma gitti bu tarz kubbe şeyi. Bunlar eski mimaride bu şekilde. Konya'da çok fazla var Selçuklu'dan kalma. Şimdi Selçukluların en büyük mezar anıtının olduğu Kılıç Arslan'ın, Sultan ikinci. Kılıç Arslan'ın burada türbesi var. Ee, en büyük mezar şeylerinden kalan. Oraya gezeceğiz. Bu da yine caminin içerisinde bulunuyor. Ee, içeriye giremiyormuşsunuz. Pardon, ben yanlış bilgilendirdim. Bu şekilde merdivenleri çıkıyorsunuz. Çok büyük. Bakın içeriği nasıl göstereceğim bilmiyorum. Yansıma var. İçeride taşların üzerinde, mavi taşların üzerinde yazılar var. Ve bir sürü var. Burası Sultanlar Türbesi diye geçiyor. Burada olan sultanlar bunlar. Hep tarih derslerinde gördüğümüz isimlerin içeride şeyleri var, türbeleri var bakın. Ama içeriye giremiyorsunuz. Sadece dıştan bakabiliyorsunuz. Şimdi yan camdan bir de bakacağız. Burada bir kapı var. Bu kapının camından sadece bakabiliyorsunuz. İçeride Türkiye Cumhuriyeti bayrağı, Konya Belediyesi'nin bayrağı ve bu şey, yani yansımadan şu an hiç gözükmüyor. Gözüktüğü kadarını çekiyorum ama sekiz tane var normalde. Yani sekiz tane böyle e, mezar yeri var, anıt var. Bundan büyüğü saygıdan kaynaklı. Diğer ölen hiçbir sultana yaptırılmamış. Kendileri de istememiş zaten yapılmasını, saygıdan kaynaklı.
Burası da arkadaşlar Selçuklu Sultanları Türbesi olarak geçen yer. Yine caminin avlusunda bulunuyor. Bakın burada da kimlerin yattığı yine yazıyor arkadaşlar. Gitmeden size bir oteli göstermek istedim. Nerede kaldığımızı yazacağım. Biz iki kadın çok rahat bir şekilde kaldık. Hem rahatlık açısından, hem güven açısından, temizlik açısından, yemekler açısından çok memnun kaldık. Bu da lobi bu şekilde. Memnun kaldık. Merkeze de çok yakın. Bunu söylemem gerekiyor. Buradan çıktığınız zaman otelin iki kapısı var. İki çıkış kapısı. İkisinden de sağa veya sola dönerek merkeze ulaşabiliyorsunuz. Bu şekilde buradan da bir çıkış kapısı var. Biz hatta buradan geldik ama dışarıya çıkarken hep e, bu taraftan çıktık. Resepsiyon. Kendimi göstereyim dedim arkadaşlar. Şimdi taksi bekliyoruz. Taksiyle havaalanına gideceğiz. Artık dönüyoruz. Kaldığımız yerden çok memnun kaldık. Mevlana Meydanı'na ve türbeye, camilere, gezilecek yerlerin hepsine çok yakın. Bir örnek vereyim. Japon bahçesi kırk beş elli dakika mesafedeydi. Oraya da tramvayla hemen gittik çok rahat bir şekilde. Tramvayla gittik. İsterseniz taksi, minibüs, otobüs de var ama şansımıza zaten bayram olduğu için tramvaylar da ücretsizdi. Çok rahat bir şekilde kullandık. Direkt bindik, gittik, geri geldik. Yani burada ulaşım çok rahat. Kaldığımız yerin merkezi olması da bence buna bir artı katıyor. Ve ismini de göstereyim kaldığımız yerin. Aşağıya da zaten yazacağım. Kendiniz de hani araştırıp tabii ki bakabilirsiniz. En önemli parametrelerden biri e, fiyat. Ama fiyatla ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Bunun sebebi de dönemden döneme değişeceği. Zaten ismini yazdığım için siz kalacağınız dönem bakabilirsiniz. Kaç kişi kalacağınız, e, oda fiyatını bölüşüp bölüşmeyeceğiniz bunlara göre çok değişiyor çünkü fiyat algısı. Biz iki kişi bir odada kaldık. Gayet yeterli oldu zaten. Vlogu da kapatayım diyorum çünkü Konya'dan ayrılıyoruz yavaş yavaş. Belki havaalanından birkaç görüntü eklerim çekebilirsem. Benim için harika, unutulmaz bir tatil oldu. Umarım devamı da olur ve birlikte de görürüz. Gitmemi istediğiniz başka şeyler varsa da aşağıya yazın. Çünkü böyle tatildir, bayramdır, bazı durumlarda değerlendirmek istiyorum gezerek. Paramı böyle şeylere harcamak istiyorum. Hem yeni yerler görmeyi çok seviyorum sevdiklerimle. Arkadaşlarımla da gitmek çok istiyorum. O yüzden siz de yorumlarınızı yazın. İnsanlar geçtiği için utandım biraz. Ee, videoyu beğendiyseniz de beğenirseniz çok mutlu olurum. Zaten abone olmak isterseniz de abone olun. Bu da beni çok mutlu eder. Ben çok severek çekiyorum çünkü e, videoları ve yüklüyorum. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Konya'da gezmem gereken ve gezmek istediğim her yeri gezemedim. Detayları söyleyeyim. Biz dört gün üç gece kaldık. Temel böyle Mevlana gibi hani kesin görmeniz gereken yerleri gezmemize tabii ki yetti gün sayısı ama daha çok fazla yer var ve hepsini böyle kısa süreli geldiğiniz bir tatilde gezmek mümkün değil bence. O yüzden hepsini yapmak istiyorsanız ve zamanınız olursa daha geniş bir zaman diliminde gelmenizi tavsiye ederim. Çatalhöyük gibi, Panorama Müzesi, Atatürk Müzesi gibi böyle görmek istediğim, göremediğim yerler kaldı bu kadar çok gezmeme rağmen. Yine de üzülmüyorum. İnşallah bir dahaki sefere de tekrar Konya'ya gelip bu görmediğim yerleri de görmek istiyorum. Çünkü Konya'yı şehir olarak da Gezme olarak da çok beğendim, sevdim. Ee, umarım isteyen herkese de nasip olur gelmek. Benden şu anlık bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hepinizi öpüyorum.